Merhabalar, merhabalar, merhabalar. New Jersey'nin endare state'lerinden, <laughs> Amerika'nın endare state'lerinden oğlum konuşabilirsem. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. New Jersey'nin en nezih, en mükemmel <laughs> semtlerinden, Clifton'dan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir welcome videosudur. Yalnız bir şeye hazır olmanız gerekiyor. Amerika'yı gezmeye hazır mısınız? Bence hazır olmalısınız arkadaşlar. Neler yapacağımızı, nerelere gezeceğimizi size bir bir söylüyorum. Dinleyin, sıkı durun. Planımız şu. Amerika'yı different state'lerini, different eyaletlerini hep beraber gezip neler yapacağımızı, nerelerde yememiz gerektiğini, nerelerde eğlenmemiz lazım, paranızı nasıl harcayacaksınız, oh my god. Bu arada hava inanılmaz sıcak. Bugün ekstra sıcak ve çok nemli. But fine, we can deal with that. Evet, so ilk önce arkadaşlar ben size New Jersey'yi tanıtmak istiyorum. Ben şu an North Jersey'de yaşıyorum. New York'a yakın kısmındayım. New York'a, Manhattan'a 20 dakika uzaklıkta araba mesafesi. Araba kullanarak gidebiliyorsunuz. Aynı zamanda size South Jersey'yi de göstereceğim. Ki South Jersey daha böyle çiftliklerin olduğu, daha yeşilliklerin olduğu bir kısım. Bir sonraki videomu size South Jersey olarak göstermek istiyorum. Aynı zamanda şeye gideceğiz. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Sıkı durun. Atlantic City. Atlantic City zaten biliyorsunuz Amerika'nın en büyük kumarhane merkezlerinden bir tanesi Las Vegas'tan sonra. Önceden en popüler yerlerinden birisiydi. Ama son zamanlarda bu işte ekonomik krizlerin olması nedeniyle, göçmenlerin çok göç aldığı bir semt olması nedeniyle ve bu uyuşturucu bağımlıların çoğunlukla homeless olarak kaldıkları yer olarak lanse ediliyor. Ama hala tabii ki de 5 yıldız otellerin, bir sürü kumarhane merkezlerinin olduğu, 24 saat kumar oynayabileceğiniz bir tatil beldesi New Jersey'de ve insanların sıklıkla gidip visit yaptığı bir yer. Size orayı da göstereceğim. Bir sonraki videom Atlantic City'de olma ihtimali çok yüksek ama size öncelikle New Jersey'yi tanıtmak istiyorum. New Jersey, North Jersey'den başlayıp South Jersey'ye gidip beraber road trip yapıp bir road trip vlogu ile beraber sizlere her şeyi anlatacağım ve size en güzel tanıtım videosuyla karşınıza geleceğim. Bu sadece bir hoş geldin videosu arkadaşlar kanalıma ve bundan sonra periyodikli olarak 10 günde bir, 15 günde bir sizlere güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ki bu da neden olmasın. 7 yıldır Amerika'dayım. Hemşire olarak çalışıyorum. Size kendi yaşantımın, ne kadar kazandığımın, nasıl bu yere kadar geldiğimi hepsini de normal vizitlerimde de state'lere gezerken kısa kısa notlar halinde sizlere de ek bilgi olarak verebilirim. Belki bunları da cebinize koyup wow deyip aklınıza yatıp benim çizdiğim yolda siz de ilerleyebilirsiniz. Ben de Amerika'ya geldiğimde turist vizesiyle geldim ama şu an Amerikan vatandaşıyım.
That's fine. So, arkadaşlar, şimdilik hepinize hoşça kal. Bir sonraki videomda sizleri mutlaka görmek istiyorum. Okay? Alright. Have fun.